Covid on dokuz gündemine geçelim. Covid on dokuz gündemi uzunca bir süredir gündemimizin üçüncü, dördüncü maddesi olmaya devam ediyordu. Ancak bugün açıklanan veri ne, ne oluyor dedirtti. Korkutan bir veri geldi. Aslında Türkiye genelinde rakamların çok yükseldiğini görüyoruz. Buna da şahitlik ediyoruz. Ancak Kastamonu'da bu az da olsa bir tırmanış vardı. Bugünkü rakam çok yüksek. Gerçekten çok yüksek. Vaka sayısı her yüz bin kişide Kastamonu'da üç yüz yirmi sekiz virgül doksan üçe kadar yükselmiş durumda. Ki e, bu bir önceki tabloda yüz doksan virgül yetmiş yedi olarak açıklanmıştı. Komşu illerimize baktığımızda da e, Karabük'te dört yüz on iki, Sinop'ta üç yüz otuz beş, Çankırı'da iki yüz seksen ve Bartın'da üç yüz elli sekiz olarak kayıtlara geçti Covid on dokuz vaka sayısı.
Şu anda ekranda da
Şu anda tabloda, harit-, haritada, ekranda Kastamonu'daki bu yüz doksandan üç yüz yirmi sekize olan yükseliş arkadaşlar. Ee, bu konuda bir değerlendirmeniz olacak mı? Ee, tabii maske noktasında aslında Kastamonu iyi noktada.
neredeyse iki katı.
Maske kullanımı noktasında iyi noktadayız ama e, Türkiye genelindeki sanırım o yükseliş artık illere göre de haritaya yansımış durumda. Bu konuda değerlendirmeniz ne olur?
Bana göre e, bunun sebebi sadece maske değil. Artık hepimiz e, bu hastalığa yakalanacak gibiyiz. İnşallah hafif atlatırız. Çünkü omikron varyantı Kastamonu'ya da girmiş bulunmakta. Sayısının az olduğu söylenmişti. E, Kastamonu Valisi Sayın Avni Çakır tarafından ne zaman söylenmişti? Geçen hafta.
Evet, şimdi onu da söyleyeceğiz birazdan detaylı bir şekilde.
E, o günden bugüne ne değişti? Bu verileri de almak lazım. Varyant eğer Kastamonu'ya girdiyse ve hızı e, söylenildiği gibi bulaşı çok yüksekse, bulaş riski, e, bu artış normal.
Evet.
Yani dediğiniz gibi öncelikle hani bu e, artışın e, etkisini ölçmek lazım. Bunu nasıl ölçebilir? İşte hastaneye başvuran kişi sayısı, e, servislerde yatan kişi sayısındaki artış hızı, yoğun bakımlardaki artış hızı, yani buna göre değerlendirebiliriz.
Evet.
Yani bir şekilde artık hani bu hastalıktan kaçış yok. Bir şekilde herkes bu hastalığa yakalanacak. İnsanlar hatta ikinci, üçüncü, dördüncü yakalanacak. Önemli olan bu e, hastalığa yakalandıktan sonraki bunun e, vücuttaki etkisi, yani direncini e, kırabilmek. Bu direnci kırmak için de işte çeşitli yöntemler deneniyor. İşte aşıdır, e, yeni aşı gibi yöntemler deneniyor.
Evet.
E, haliyle işte şimdi Erkan Bey'in bahsedeceği gibi Vali Bey'in açıklamasına baktığımız zaman da e, vaka var mı? Var. Artış var mı? Var. Ama bunun işte hastaneye yatan e, kişi sayısına baktığımız zaman ya da hani son yirmi gün içerisinde yoğun bakıma alınan kişi sayısına baktığımız zaman ise bir elin parmaklarını geçmeyecek noktasında bir tablo ortaya çıkıyor.
Evet.
Yani e, bir de bu açıdan değerlendirmek lazım diye düşünüyorum.
Evet, bu arada e, az önce sevgili İrfan da söz ettiği üzere e, Vali Avni Çakır geride bıraktığımız günlerde Kastamonu Valiliğinde düzenlenen bir programda bu gündemi de değerlendirdi. Yani Covid on dokuz gündemini de değerlendirdi. Kastamonu'da Covid on dokuz vaka sayılarının kriz haline gelecek seviyede olmadığını kendisi söyledi ki bu açıklama tabii e, geçtiğimiz hafta sonuna ilişkin bir değerlendirmeydi.
Evet.
Henüz kriz haline gelecek bir seviyede olmadığını Covid on dokuz vaka sayılarının ifade etti. Şunu memnuniyetle ifade ediyorum. Kastamonu halkının özellikle maske kullanma konusundaki hassasiyeti birçok ilden daha güçlü bir şekilde devam ediyor dedi ki aslında buna biz de şahidiz.
Evet.
Birçok vesileyle sevgili İrfan'la ve sevgili Erhan'la da e, il, il dışına çıktığımızda da bunu net bir şekilde görüyoruz. Gerçekten maske kullanımı il dışında daha az. Ancak Kastamonu bu hassasiyet güçlü bir şekilde gerçekten devam ediyor. Vali Avni Çakır da buna ilişkin tespitini bu şekilde dile getirmiş oldu. Tabii önümüzdeki günlerde çok kritik bir süreç. Yani evet, yarı yıl tatili başladı. Okullarımız şu anda açık değil. Ancak e, Covid on dokuza ilişkin omikron varyantıyla vaka sayılarının daha da Türkiye genelinde artabileceğinden söz ediliyor. Bununla bağlantılı olarak da tabii Kastamonu'da da bu sayı artabilir. E, rehavet noktasında maske, mesafe ve hijyen noktasında vatandaşlarımızı sizleri bir kez daha bu hatırlatmayı yapmış olalım yeri gelmişken.
Evet.
Arkadaşlar Covid on dokuza ilişkin söyleyecekleriniz sanırım bu kadar.
Bu kadar.
Evet.